50 yılı aşkın bir kardeşlik hukukunun sonunda burada yolumuz kesişti sevgili Devrim Hoca'yla. Ee, ve sizlerin işbirliğiyle hakikaten çok daha fazla iftar ettiğimiz bir noktaya geldi. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu bir veda konuşması olmamalı diye düşünüyorum. Ama bizim yaptığımız işler bir tür nöbet. Devrim de nöbeti tamamladı. İyi yöneticinin farkı arkasına dönüp baktığında evet bu işi en az benim kadar iyi yapacak bir ekip var diyebilmesidir. Bizim de gözümüz arkada değil doğrusu. Her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İzmir için bambaşka bir şey yaptınız.
Pandeminin arkasından başladığım görevi böyle güneşli bir günde bırakıyorum. İki buçuk senede bayağı bir yol kat ettik. Hastanede artık bir palyatif birimimiz var. Evde bakım birimimiz var. Çok büyük memnuniyet var. Ben 40 yıldır hastanelerdeyim. Bu hastanenin yönetici heyeti kadar çalışkan bir yönetici heyeti ömrümde hiç görmedim.
Eşrefpaşa Hastanesi yeniden ayağa kalktı. Başkanım siz her zaman bize yanımızda olduğunuzu hissettirdiniz. Gözünüz arkada kalmasın. Aynı hedefte insanlara hizmet amacı doğrultusunda bu e, bayrağı daha yükseğe taşımak için elimizden geleni yapacağız.
Devrim kardeşime teşekkür edeyim. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Yavuz kardeşim size de hayırlı uğurlu olsun. Başarılarınızı diliyorum. Sağ olun, var olun.
Tamam, teşekkür ettim.
Yavuz Bey.
Evet.
Evet, tekrar kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yolun açık olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sertaç Bey, yolun açık olsun.
Evet.
Yolun açık olsun inşallah. Evet.
Teşekkür ettim.
Aynı bir. Evet, şöyle buradayız da. Bir renk olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir isteğiniz var mı?
Çok kibarsınız. Çok teşekkür ederim. Daha ne olabilir efendim?
Yapabileceğimiz başka bir şey.
Sağ olun.
Evet. Lütfen bir isteğiniz olursa bizi 24 saat arayabilirsiniz.
Evet.
Biliyorum. Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Herkes canla başla.
İnşallah acil şifalar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.